Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün Türkiye ve Pakistan arasındaki stratejik ve derinlemesine askeri işbirliğini ele alacağımız özel bir yolculuğa çıkıyoruz. İki ülkenin savunma alanında nasıl omuz omuza durduğunu, ortak projeler ve tatbikatlarla nasıl güç birliği yaptığını keşfedeceğiz. İbrahim Sadak sayfasında bu önemli işbirliğinin tarihine, günümüze ve geleceğe dair etkilerine derinlemesine bir bakış atacağız. Hazırsanız bu stratejik ortaklığın derinliklerine dalalım.
Türkiye ve Pakistan arasındaki askeri işbirliği, savunma yeteneklerini artırmak için her iki ülkede büyük bir odak haline gelmiştir. İki ülke, silah geliştirme, askeri teçhizat üretimi ve personel eğitimi gibi alanları kapsayan askeri teknoloji değişimleriyle ilgilenmektedir. Bu işbirliği sadece ikili ilişkilerini güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda bölgesel güvenliğe önemli bir katkıda bulunur. Türkiye ve Pakistan birkaç silah ve savunma aracının ortak geliştirilmesi konusunda işbirliği yapmışlardır. Savunma ilişkileri bin dokuz yüz ellilerden beri var olmasına rağmen bu işbirliğinde Soğuk Savaş'ın ardından önemli bir gelişme yaşandı. İki ülke stratejik işbirliklerini güçlendirmeye başladıklarında, havacılık endüstrisi alanında Türkiye'nin en çarpıcı projelerinden biri olan Milli Muharip beşinci Nesil Kaan Savaş Uçağı'nın tasarımında, Pakistanlı yetkililerin de geliştirilmesinde katkıda bulunmak ve ileri teknolojilere erişmek umuduyla ilgilendiklerini dile getirmişlerdir. Türkiye ve Pakistan arasındaki savunma işbirliğinin temel unsurlarından biri karşılıklı güvenlik zorluklarıdır. Türkiye, savaş tankları, savaş uçakları ve füze sistemleri de dahil olmak üzere gelişmiş askeri teknolojiyi Pakistan'a sağlayan önemli bir tedarikçi olmuştur. Öte yandan Pakistan da Türkiye ile askeri teknoloji paylaşımı yapmıştır. Özellikle füzeler konusunda. Her iki ülke de ortak tehditler karşısında savunma kabiliyetlerini artırmak için stratejik çıkarlar paylaşıyor. Türkiye ve Pakistan arasındaki ortak tatbikatlar savunma işbirliklerinin önemli bir parçasıdır. Bu tatbikatlar iki silahlı kuvvet arasında uyumluluğu artırarak taktiksel koordinasyonu güçlendirir ve iki ülke arasındaki askeri bağları kuvvetlendirir. Anadolu Kartalı gibi tatbikatlar, savunma kabiliyetlerini geliştirmek ve acil durumlara hızlı yanıt vermek için ortak çabaların bir örneğidir. Savunma sanayinin geliştirilmesindeki işbirliği her iki ülke için de önemli bir odak haline gelmiştir. Bu ülkeler savaş uçağı geliştirme, tank üretimi ve diğer silah sistemleri gibi çeşitli projelerde ortaklık yapmışlardır.
Bu adımlar sadece savunma sanayilerini güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda savunma teçhizatının üretimi ve bakımında bağımsızlığı artırır. Türkiye ve Pakistan arasındaki savunma işbirliği, bölgesel güvenlik dinamikleri üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Bu, her iki ülkenin konumlarını güçlendirmiş ve özellikle Güney Asya bölgesinden gelen bölgesel zorluklarla baş etmelerini sağlamıştır. İşbirliği, iki ülke arasındaki savunma ortaklıklarının batılı ülkelerle ilişkilerinin dışında bir alternatif sunar. Türkiye ve Pakistan arasındaki savunma işbirliği sadece teknoloji alışverişi veya ortak tatbikatlarla sınırlı değildir. Aynı zamanda iki ülke arasındaki güçlü stratejik bağları da yansıtmaktadır. Karşılaştıkları karmaşık güvenlik zorluklarıyla baş etme konusunda bu ortaklık, Güney Asya bölgesinde güvenlik ve istikrarı sürdürme çabalarında önemli bir unsurdur. Bunun yanı sıra teknoloji transferi de önemli bir yönüdür. Bu işbirliği Türkiye, Pakistan'a silah üretimi, radar sistemleri ve askeri elektronik alanlarında ileri teknoloji sağlamıştır. Bu, Pakistan'ın kendi askeri yeteneklerini geliştirmesine yardımcı olmuştur. Böylelikle aşırılıkçı silahlı gruplar ve bölgesel rakiplerden gelen tehditler de dahil olmak üzere karmaşık güvenlik zorluklarıyla daha etkili bir şekilde başa çıkabilirler. Bu durum aynı zamanda dengeyi etkileyebilir. Güney ve Batı Asya bölgelerindeki gücün özellikle Hindistan ve Pakistan arasındaki gerilimlerin artması göz önüne alındığında, her iki ülkenin de Hindistan'a karşı çatışmalarında birbirlerine destek verdikleri görülmektedir. Bu, bölgesel güvenlik dinamiklerinde önemli bir faktör olabilir. Türkiye ve Pakistan arasındaki askeri teknoloji değişimleri ise iki ülkenin ilişkilerinin ayrılmaz bir parçasıdır ve savunma kabiliyetleriyle genel bölgesel güvenlik üzerinde önemli bir etkisi vardır. Bu işbirliği arttıkça her iki ülkenin de umut edilebileceği gibi savunmalarının güçleneceği ve bölgesel güvenliğin artacağı söylenebilir. Gelecekteki güvenlik tehditleriyle başa çıkmak için ülkeler daha da güçlenecek. Türkiye ve Pakistan arasındaki askeri işbirliği, savunma kabiliyetlerini artırmak için her iki ülke için büyük bir odak haline gelmiştir. Türkiye'nin geliştirdiği Milli Muharip Kaan Türk Savaş Uçağı deneyimlemesi olarak bilinen bir projeye Pakistan'ın katılımıyla ilgili olarak birkaç silah ve savunma sisteminin ortak geliştirilmesinde işbirliği yapıldı.
Uzay ve havacılık endüstrisindeki ileri teknolojilere erişim umuduyla Pakistan bu projeye katılmak isteğini dile getirdi. Türkiye, Pakistan'a savaş tankları, savaş uçakları ve füze sistemleri gibi ileri askeri teknoloji sağlayan önemli bir tedarikçi olmuştur. Öte yandan Pakistan da Türkiye ile füze gibi askeri teknolojileri paylaşmıştır.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Türkiye ve Pakistan arasındaki askeri işbirliğinin iki ülke arasındaki güçlü bağların ve karşılıklı çıkarların bir yansıması olduğunu gördük. Bu işbirliği bölgesel güvenliğin korunmasında kritik bir role sahip ve gelecekteki güvenlik tehditlerine karşı birlikte daha da güçleneceklerini umuyoruz. İbrahim Sadak sayfasını takip ederek stratejik ilişkiler ve güvenlik politikaları hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Görüşmek üzere. Selam ve duayla Allah'a emanet olun.